La havle yani. Pazar kalkacak, Türkan garısı ortada yok. Bu pinti yüzünden geç kalacak doktora.
Pintiliyle ne alaka yenge?
Akşam pazarından çarık çürük ucuz alacak işte. Oo, geliyor canlı yayın aracı. Ayaklı gazete.
Naciye nerede kaldın? Pazar kalkacak da.
Birkaç kapıya uğradım. Belki yeni bir havadis vardır diye. Ama Türkan yok. Köy kurumuş.
O zaman ben sana bir havadis vereyim.
Uy, de bakayım.
Bu nefes karısı delirmiş, kafayı kaydırmış.
Ey gidi. Ben bunu niye bilmiyorum? Koş koş. Öğlen kalabalığı kalkmadan yetişelim. Yürü yürü.
Ya bak ha bu karının rahatlığına. Kızı kendini kesti. Karının dünyadan haberi yok. Gel yengem. Nazarı saf dışı bırakmak sende. Ama saf dışı bırakırken kızla oynaşmak yok. Yemin olsun o kıvırcık saçlarını yolarım onun.
Ben oynaşınca kızı niye yolaysın yenge?
E ne edeyim? Seni mi yolayım? Onu yolayacağım. Neden? Çünkü onu sevmiyorum.
Yürü yenge yürü, randevuya gecikir.
He, onu doğru dedin. Haydi koş koş.
Ne oldu gene?
Gül cemalini özledim Nazar. Şimdi ya sessiz sakin Mercan'ı çağırırsın ya da başka türlü işimi hallederim.
Ne yapacaksın ablamı?
Doktora gideceğiz de biz.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Ben götürürüm seni.
Ne zaman götüreceksin? Hamsi kabağa çıkınca mı canım? Yoksa ablam kollarını...
Asiye abla.
Uymayacağım sana Nazar. Gel Mercan.
Sen git de nefesi götür doktora. Bırak ablamı.
Uy, bu aldım da bu aldım. Yengem!
Ya.
Oynaşmak yok, yakarım.
Meraklı değilim sağa yapışmaya. Yenge devam edin. Mercan yürü.
Akşama canıma okuyacaklar.
Bir fışkı yiyemezler. İyi misin?
Değilim.
Nasıl iyi olacaksın ki o kadar delinin içinde?
Yenge.
E ne? Yalan mı? Kusura bakma ama Mercan, sizin evde de tek akıllı sensin. Senin de aklın belli.